İş dünyası olarak Mülheim'de bulunan Tesis Yönetim G M B H şirketine uğradık. Halil Sevik'in sahibi olduğu H S G M B H on bir yıldır ısınma, elektrik ve sıhhi tesisat konusunda faaliyet göstermekte. Halil Bey, eşi ve kızlarının da büyük desteği sayesinde alanında lider firmalardan biri haline gelmiş. Çalışmalarında güvenilirlik temel amaçları ve kararlı çözümlerle müşterilerine hizmet veriyor. H S Tesis Yönetim G M B H, boru, kanalizasyon temizleme, T V muayene, egzoz sistemleri, kanal içi kaplamalarda pompalar, sistem bakım ve montaj pompalama gibi zanaatsal hizmetleri uzun seneler serbest meslekte çalışan ısınma ve sıhhi tesisat ustaları tarafından hizmet veriyor. Sabit çalışan ve işinin uzmanı profesyonel ekipleriyle garantili hizmet sunuyor. Artan enerji fiyatları ve artık bu alandaki ürünlerde çeşitli özelliklerin olması bu sektörde yer alan firmaların da kaliteli ürün kullanmasını gerektiriyor. H S Tesis Yönetim G M B H, ısınma ve sıhhi tesisat alanında Mülheim'da konusunda lider firma. Offenbach, Frankfurt ve Hanau'ya kadar uzanan müşteri potansiyeliyle müşterilerine hizmet veriyor. H S Tesis Yönetim G M B H şirketi ısınma ve enerji maliyetlerindeki patlamaları yakından takip ediyor ve teknolojiyi de yakından takip ederek modern ısınma teknolojisini binalara veya dairelere uyguluyor. Mühendislik ve alternatif teknolojileri için çözümler sunuyor. Burada tek çatı altında her şeyi bulabilirsiniz. H S Tesis Yönetim G M B H'nın tek hedefi müşteri memnuniyeti. H S Tesis Yönetim G M B H sahibi Halil Sevi'ye mikrofonumuzu uzatıyoruz. Çalışmaları hakkında önemli bilgiler öğreniyoruz.
Ben Halil Çevik, aşağı yukarı otuz yıldır Almanya'da yaşıyorum. Burada meslek eğitimimi gördüm. Daha sonra Meisterliğini yaptım. on üç sene önce de şirketimi kurdum. Kalorifer ve su tesisatı olarak geçiyor. Solar e, enerji diyoruz. Bu dalda bayağı uzmanlaştık. Zaten aile şirketimiz. Biraderimle beraber Kanalreinigung da aynı zamanda yapıyoruz. R S T firma diye geçiyor. Daha sonra e, bu Almanya'da yani Frankfurt çevresinde komple binaların teknik su tesisatından e, kalorifer, e, elektrik, fayans, yani binanın ne eksikleri varsa onları burada e, komple yapıyoruz. Hizmetimiz e, elli kilometre bir aile şirketimiz. Kızlarımız da büroda. Büyük kızımız üç D bağ planlarımızda müşterilerimize özel banyolar gerekirse üç D olarak çizimini yapıyor. Şirketimizin hedefi Türkiye'ye yönelik planlarım var. Türkiye'de güneş enerjisinden sıcak suyu ve kaloriferi ısıtmak şartıyla on katlı binanın komple hem kalorifer hem sıcak suyunu tedarik yapacak şekilde bir sistem hazırladım. Bunu birkaç defa da Türkiye'de görüşmelerimiz oldu. Daha profesyonel, Almanya'daki gibi yapmaya çalışıyorum. Yani burada ülkemiz güneş olan bir yer, Antalya gibi yerlerde. Burada da güneşten hiç yararlanmazsak boşu boşuna enerji Kaybediyoruz. Hedeflediğimiz Antalya. Kendim Antalya e, Korkuteliliyim zaten. Antalya'da bu güneş enerjisine yönelik bir hedefimiz var. Otellerimiz mesela sıcak suyu şu anda hepsi gaza yönü çalışmaya gidiyorlar. Bence bu gaz verilecek olan para masraf güneş enerjisine doğru yönelik yapsalar yüzde seksen güneş enerjisinden e, faydası olacak. Türkiye'de tanıtılması lazım.
Ne gibi bir teklifle açıksınız?
Ya ortaklık da olabilir e, ama ilk etapta bir e, bir tane projeyi e, hiç e, para almadan bir yapıp deneyim olarak bir oradaki kişilerin de bunun da olduğunu görebilmeleri için böyle bir şeyi yapmayı da düşünüyorum. Şimdi Almanya'da e, güneş enerjisinden biliyorsunuz devlet teşvik veriyor. E, metrekaresine aşağı yukarı yüz ile yüz yirmi euro arasında bir güneş enerjisine teşvik veriyor.
Avrupa'dan e, ev alacak vatandaşlarımıza böyle bir hizmet de devlet sunuyor.
Tabii, tabii, tabii.
E, bu söyleşi için size teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz. Yolunuz açık olsun.
Teşekkürler.